Ee, herkese merhabalar. Ee, çok uzun zaman sonra tekrardan sizlerle yüz yüze bir, bir araya gelmekten gerçekten çok mutluyuz. Ee, konferansımızın bu seneki e, ana teması gerçekten çok etkileyici. Benden önceki yapılan e, ana konuşmalarda gerçekten çok güzeldi ama ben biraz sizi e, farklı bir yere çekeceğim. iki bin yirmi iki yılına. E, iki bin yirmi iki yılı e, Türkiye sonuçlarından sizlere bahsedeceğim. Fakat sunuma geçmeden önce e, bu sene her sene olduğu gibi bizlerle birlikte özveriyle çalışan e, bütün şirketlerimize, onlarca şirketimiz var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. E, ve önümüzdeki sene de sizlerle birlikte çalışmayı umut ediyoruz. iki bin yirmi üç senesi döngüsü zaten bu ay itibariyle başladı. E, hepimize hayırlı olsun diyorum. Şimdi e, kısaca sunumdan bahsedeyim. Bu barkodu okutarak e, raporumuza bilirsiniz. E, raporumuz şu anda web sitesine yüklenmiş durumda. E, buradan da tamamını indirebilirsiniz. İki, sanırım bu mikrofon da gitti. Tamam. iki bin yirmi yılına geldiğimizde e, sadece şirketleri raporlayan şirketlerin sayısında değil, e, raporlamanın kalitesinde de ciddi bir artış olduğunu gördük. Buradaki grafikte iki bin on bir yılından bu yana C D P'ye raporlama yapan e, şirketlerin sayısındaki artışı görebiliyorsunuz. Her üç temel programımıza da baktığımızda, yani iklim değişikliği, su güvenliği ve ormansızlaşma programlarına baktığımızda e, toplamda e, geçtiğimiz seneye oranla iki bin yirmi iki senesinde e, şirketlerin sayısında yüzde yirmi birlik bir artış gördük. Diğer yandan C D P İklim Değişikliği Programı kapsamında da seksen bir şirket raporlama yaptı. Burada da iki bin yirmi bire göre bir yüzde yirmi birlik bir artış var fakat diğerinden bağımsız olarak o tamamen tesadüf. Ee, BIST yüz şirketler içerisinden raporlama yapan şirketler ise kırk dört taneydi. Geçtiğimiz senede bunlar kırk birdi bu sayı. C D P Su Güvenliği Programı'na baktığımızda yanıt veren şirket sayımız elli iki. Işıl Hanım elli dedi ama iki tane de C N Other şirketimiz var, elli iki şirket. Ee, iki bin yirmi bir yılına göre de yüzde on sekizlik bir artış kaydedildiğini, e, görebiliyoruz. Ee, diğer yandan bu sene ormansızlaşma programı kapsamında, e, dört tane şirketimiz raporlama yaptı. Bu öncü şirketler içerisinden özellikle Mavi Giyim ve Carrefour'sa ormansızlaşma programı kapsamında B derecelendirme notunu alır, alarak ve aynı zamanda üç program kapsamında da C D P'ye raporlama yaparak gerçekten, e, liderlik gösterdiler. Kendilerine de buradan tekrar teşekkür ediyoruz.
Kısaca iki bin yirmi iki yılı derecelendirme sonuçlarına da bakalım, rakamlara sadece. Çünkü zaten etkinliğimizin sonunda gerçekleştirilecek ödül töreninde bu şirketlerimizi tek tek sayacağız. C D P İklim Değişikliği Programı kapsamında e, Türkiye'den A ve B bandında yer alarak yönetim ve liderlik ka-, e, kademelerinde yer alan toplamda elli dokuz tane şirketimiz var. Burada da görebiliyorsunuz grafikte zaten sayı her, her sene, e, hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Diğer yandan bizler için çok değerli olan global A liderlerimiz var tabii ki. C D P İklim Değişikliği Programı kapsamında tüm dünyada iki yüz doksan yedi şirket global A, e, sıralamasına girdi ve bunların dört tanesi Türkiye'den. C D P Su Güvenliği Programı kapsamında da yüz yedi global A şirketinin altı tanesi Türkiye'den. Diğer yandan A'ya en yakın not olan A eksi notunu alan toplamda yirmi bir şirketimiz var. Hem iklim değişikliği hem su programından bu şirketler de C D P Türkiye liderleri arasına girmeyi başardı. Bu sene ilk kez rekor sayıda şirket, on sekiz şirketimiz C D P tedarikçi ilişkileri derecelendirmesi kategorisinde A notunu alarak S E L liderleri arasında yer almayı da başardı. Az önce söylediğim gibi bu şirketlerimizin ismini zaten tek tek açıklayacağız. Şimdi C D P Türkiye İklim Değişikliği Programı'nın biraz ayrıntılarından bahsedelim. Türkiye'de raporlama yapan şirketlerin yüzde doksan beşi işletmelerinin üzerinde önemli bir finansal ve stratejik etki potansiyeli olan iklim risklerini tanımlıyor. Şirketler sadece iklimle ilişkili riskleri değil, aynı zamanda fırsatların da farkındalar. Şirketlerin yüzde doksan altısı iklimle ilgili fırsatları da tanımlamış. Fakat grafikte görebileceğiniz gibi e, tanımlanan riskler raporlanan fırsatların iki nokta sekiz katı, yani neredeyse üç katı. Özellikle iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de şirketler tarafından belirlenen, e, risklere baktığımızda fırsatlara göre, e, aranın daha fazla açıldığını geçmiş yıllara göre görebiliyoruz. Bu durum şirketlerin iklim değişikliğinin fırsatlarından çok risklerine maruz kaldığını ya da böyle bir algıları olduğunu bize gösteriyor. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de şirketler tarafından belirlenen risklerin toplam finansal etkisi yirmi dört milyar dolar düzeyindeyken şirketler bu risklere karşı tedbir almak için iki nokta altı milyar dolar gerektiğini raporladı. Yani iklim risklerinin bedeli bu risklere karşı aksiyona geçmek için gereken bedelin neredeyse dokuz katı. Sonuç olarak şirketler için iklim değişikliği karşısında eyleme geçmek, eylemsizlikten çok daha karlı.
Peki en çok raporlanan riskler ve fırsatlar nelerdir dersek, grafikte gördüğünüz üzere şirketler tarafından en yaygın raporlanan riskler düzenlemeler ve regülasyonlarla ilgili. Hayata geçmesi beklenen düzenlemeler son üç yıldır Türkiye'deki şirketler tarafından en çok raporlanan risk türü olarak karşımıza çıkıyor. Bu durum hem değişken küresel piyasalar hem de kamu politikalarının belirsizliğiyle açıklanabilir. Fırsat türlerine baktığımızda ise en çok raporlanan fırsatlar şirketlerin sunduğu yeni ürün ve hizmetlerle alakalı. Peki bu risk ve fırsatları tetikleyen faktörler nelerdir diye sorarsak, karbon fiyatlandırma mekanizmaları Türkiye'de şirketler tarafından en çok raporlanan risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Raporlama yapan şirketlerin yarıdan fazlası önümüzdeki üç sene içerisinde bir karbon fiyatlandırma mekanizmasına dahil olacağını belirtmiş. Şirketlerin yüzde dördü ise hali hazırda e, A B emisyon ticaret sistemine dahil olduğunu raporlamış durumda. Riskler ve fırsatlar en çok nerede ve hangi zaman aralığında ortaya çıkıyor diye baktığımızda şirketler hem risk hem de fırsatların en çok doğrudan operasyonlarından kaynaklı olduğunu raporladı. Diğer yandan risk ve fırsatların en çok orta vadede, ki bunu C D P bir ila altı yıl arasında e, olarak belirlemiş durumda, bir ila altı yıl zaman aralığında gerçekleşmesini beklediğini raporlamış durumdalar. Emisyon verilerine geldiğimizde Türkiye'de şirketlerin neredeyse hemen hepsinin her üç kapsamda da, yani kapsam bir, iki ve üç kapsamında e, raporlama yaptığını e, görebiliyoruz. Bu da şirketlerin tüm tedarik zincirleri boyunca etkilerini anlama, operasyonlarının bir sonucu olarak dolaylı yolla ortaya çıkan emisyonlar için de sorumluluk alma taahhütlerini bize gösteriyor. Son beş yıl içerisinde ilk defa emisyon seviyelerinde bir önceki yıla oranla artış olduğunu belirten şirket sayısı azaltım raporlayanlardan daha fazla. Emisyon miktarlarında artış olduğunu belirten şirketlerin çoğu bu durumu üretim kapasitelerindeki artışla ilişkilendirmiş. Emisyon azaltım hedeflerine baktığımızda belirlenen hedeflerin kapsadıkları zaman dilimi açısından gitgide daha azimli hale geldiğini görebiliyoruz. Türkiye'de iki bin otuz yılı ve sonrası için mutlak emisyon azaltım hedefi koyan şirketlerin sayısı son iki yılda neredeyse dört kat arttı. Bu da Türkiye'de daha çok şirketin Paris Antlaşması'nın hedeflerine ulaşma yolunda etkili adımlar attığını bizlere gösteriyor.
Türkiye'de yenilenebilir enerjiye olan yatırım ve bu anlamda koyulan hedefler de gitgide artmaya başladı. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de raporlama yapan şirketin yüzde kırk birinin bir yenilenebilir enerji, e, hedefi var ve iki yıl öncesine kıyasla da bu hedefin iki kat arttığını, bu hedef koyan şirketlerin sayısının iki kat arttığını da görebiliyoruz. Bilim Temelli Hedefler girişiminin son ilerleme raporuna göre doğrulanmış bilim temelli hedefleri olan şirketler sera gazı emisyonlarını piyasanın tamamından daha hızlı ve daha iddialı bir şekilde azaltmayı başarıyor. Türkiye'den iki bin yirmi iki yılında yirmi dokuz şirket bilim temelli hedef belirlediğini raporlamış durumda. Bunlardan sekiz tanesinin hedefi bilim temelli hedefler girişimi tarafından onaylanmış. İki yıl öncesine baktığımızda bu rakamın sadece bir olduğunu görüyoruz. Bu da bize Paris Anlaşması hedefleriyle uyumlu hedefler belirleyen şirketlerin sayısının gitgide arttığını gösteriyor. Bunun yanında bu hedeflerin, e, azim seviyelerine baktığımızda şirketlerin çoğunun bir buçuk dereceyle uyumlu hedef belirlediğini görüyoruz. E, şirketlerin yirmi iki tane şirket bir buçuk dereceyle uyumlu bilim temelli hedef belirlemiş durumda. Bunun yanında Türkiye'den otuz iki şirket henüz S B T I tarafından onaylanmış olmasa da net sıfır hedefi belirlediğini raporlamış. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında dahili karbon fiyatlandırması uyguladığını söyleyen şirketlerin oranı yüzde elli bir. Halihazırda dahili karbon fiyatlandırması uygulayan ya da önümüzdeki iki yıl içerisinde uygulayacağını belirten toplam şirket sayısı ise altmış dört. Gerçekten çok yüksek bir oran ve bir önceki seneye göre burada neredeyse yüzde elli bir artış görüyoruz. Bu durum, e, karbon fiyatlandırması ile ilgili regülasyonların yaygınlaşmasıyla da, e, paralellik gösteriyor. Raporlama yapan şirketlerin yüzde otuz dördü dahili karbon fiyatlandırmasını şirket içindeki davranış biçimlerini değiştirmek üzere kullanırken yüzde otuz üçü ise sera gazı ile ilgili düzenlemeleri yönetmek için kullandığını belirtmiş. İklim değişikliği konusunda son olarak, e, şirketlerin, e, tedarikçileriyle olan iletişimlerine kısaca bir bakalım. İklim değişikliği konusunda tedarikçilerinin yarıdan fazlasıyla iletişim halinde olduğunu söyleyen şirket oranı yüzde yirmi yedi. E, şirketlerin yarısından fazlası ise tedarikçilerinin iklim değişikliği konusuna uyumluluğunu ölçmek ve takip etmek adına özel bir mekanizmaya sahip olduğunu söylüyor. Şirketlerin yarıdan fazlasının aktivitelerini Paris Anlaşması'na uyumlu olacak şekilde gerçekleştirdiklerine dair halka açık bir taahhüdü ya da bir açıklaması var.
Şirketlerin yüzde elli ikisi ise politika yapıcılarla olan iletişimlerinin Paris Antlaşması'nın hedefleriyle uyumlu olduğunu bildiriyor. Bu iletişimlerde en çok temasta kaldıkları konu ise beklendiği üzere emisyon ticaret sistemi ile ilgili. Şimdi biraz da C D P Su Güvenliği Programı sorularımızdan, e, verilen yanıtlardan bahsedelim. E, bundan bahsederken, e, şunu da belirtmekte fayda var. Son beş yıl içerisinde, e, C D P Su Programı kapsamında raporlama yapan şirketlerin, e, sayısında yüzde doksan üçlük bir artış görüyoruz. Bu esasında, e, su ile ilgili konuların Türkiye'deki şirketler için her geçen sene çok daha önemli olduğunu bize gösteriyor. Grafikte en çok raporlanan su çekme kaynakları ve su tahliye etme destinasyonlarını görüyoruz. iki bin yirmi iki verilerine göre çekilen suyun yüzde yetmiş dördü üçüncü tarafların kaynaklarından çekiliyor ve suyun yüzde yetmiş altısı üçüncü tarafların alanlarına tahliye ediliyor. Bu durum şirketlerin tesis sınırları dışındaki su kaynakları üzerinde bile ciddi etkisi olabildiğini bizlere gösteriyor. Diğer yandan Türkiye'deki bazı şirketlerin dolaylı da olsa su kirliliğine ve su kaynaklarının azalmasına sebep olduğunu söyleyebiliriz. Şirketlerin yüzde elli dokuzu su tahliyesini herhangi bir arıtma işlemi yapmadan üçüncü tarafların alanlarına yapıyor. Şirketlerin yüzde on ikisi ise hiçbir arıtma işleminden geçmeyen suyunu doğal çevreye bırakıyor. Bu tablo, Türkiye'deki şirketlerin atık su deşarj yönetimini sorumlu bir şekilde yapmayı önceliklendirmesi ve gerekli teknoloji ve altyapı çalışmalarını yaparak faaliyetlerinin çevreye zarar vermeyecek şekilde gerçekleştirmesinin aciliyetini vurguluyor. iki bin yirmi ikide raporlama yapan şirketlerin yüzde yetmiş biri toplam su çekimlerinin yarısından fazlasını su sıkıntısı altındaki bölgelerden gerçekleştirdi. Bu oran bundan beş yıl önceye kıyasla yüzde seksen yedi oranında artış gösterdi. Bu durum artık daha fazla şirketin su sıkıntısı çeken veya kuraklaşma riski altında bulunan bölgelerdeki su kaynaklarına bağımlı olduğunu gösteriyor. Türkiye'de raporlama ş-, yapan şirketlerin neredeyse hemen hepsi, e, su ile ilgili bir risk değerlendirmesi yaptığını söylemiş. Fakat şirketlerin sadece yüzde otuz üçü bu risk değerlendirmesini hem doğrudan operasyonları hem de tedarik zincirlerini kapsayacak şekilde gerçekleştirdiğini belirtiyor. Türkiye'de tanımlanan su risklerinin doğrudan operasyonlar üzerindeki potansiyel finansal etkisi bir nokta yirmi yedi milyar dolar değerinde. Buna karşılık fırsatların potansiyel etkisi beş nokta yirmi bir milyar dolar olarak raporlandı. Bu demek oluyor ki su ile ilgili fırsatların potansiyel finansal getirisi su risklerinin sebep olabileceği maliyetlerden dört kat fazla.
Sağ üst grafikte görebileceğiniz gibi su risk değerlendirmesinde en fazla dikkate alınan konu havza bazında suyun mevcudiyeti, yani yeterli oranda su olup olmadığı konusu. Doğrudan operasyonlar ve değer zincirinde raporlanan risk ve fırsatlara baktığımızda akut ve kronik fiziksel risklerin geçen sene olduğu gibi bu senede rapor, en çok raporlanan risk türü olduğunu görüyoruz. Su ile ilgili en fazla raporlanan fırsat ise operasyonlarda artan su verimliliği ile ilgili. Su ile ilgili riskleri tetikleyen faktörler nelerdir diye baktığımızda doğrudan operasyonlarda en fazla raporlanan risk faktörü sel, e, su taşkını olarak belirtilmiş. Fakat değer zincirlerinde bu e, risk faktörü e, kuraklıkla ilişkilendiriliyor. Bu da esasında şirketlerin doğrudan operasyonları ve tedarik zincirlerinde risk algılarının oldukça farklılaşabildiğini bize gösteriyor. Risklerin potansiyel finansal etkilerine baktığımızda doğrudan operasyonlarda en çok bildirilen potansiyel etki geçen sene olduğu gibi artan işletme maliyetleriyle ilgili. iki bin yirmi iki yılında şirketlerin yüzde elli beşi su ile ilgili hedeflerin yarıdan fazlasını gerçekleştirdiğini raporlamış. Fakat Türkiye'de daha fazla şirketin hedef belirlerken faaliyet gösterdiği bölgenin su ile ilgili risklerini ve ihtiyaçlarını dikkate alması gerekiyor. Şirketlerin çoğu su yönetimini ge- geliştirmek için şirket çapında hedefler belirlemiş olsa da yalnızca yüzde on ikisi faaliyet gösterdikleri havzaya özgü hedefler belirlemiş. Kurumsal düzeyde raporlanan hedeflerin çoğu su çekimiyle ilgiliyken su ile ilgili hedef belirleyen şirketlerin en büyük motivasyonunun çevresel etkilerini azaltmak olduğunu görebiliyoruz. Türkiye'de şirketler su ile ilgili konuları uzun vadeli iş yapış stratejilerine her geçen sene daha fazla entegre ediyor. Şirketlerin yüzde doksan ikisinin ise su ile ilgili uzun vadeli hedeflere ulaşmak için belirledikleri stratejileri var. iki bin yirmi iki senesinde sadece sekiz şirket su, dahili su fiyatlandırması kullandığını belirtmiş. Fakat buna karşın otuz dokuz şirket önümüzdeki iki yıl içerisinde dahili su fiyatlandırması uygulamasına geçeceğini söylemiş. Bu da bu uygulamanın daha fazla yaygınlaşacağını bizlere gösteriyor. Şirketler senaryo analizi yaparak iklim senaryolarının su kaynaklarını nasıl etkileyebileceğini değerlendirebilir ve bu risklere uyum sağlamak için stratejiler geliştirebilir. Türkiye'de e, yüksek sayıda şirket, yüzde yetmiş sekiz oranında şirket iklimle bağlantılı senaryo analizi yaptığını raporlamış. Tüm bu veriler Türkiye'de e, su yönetimi bilincinin her geçen sene gitgide arttığını bizlere gösteriyor. Böylece sunumumun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aktardığım bu bilgiler ve çok daha fazlası raporumuzda yer alıyor. Ee, sorularınız olduğunda da her zaman bana ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkürler.